Gel bakalım. Ha, nasıl? Güzel değil mi? Diyoruz. Sen de yap bakalım, sen de dağıtmaya çalış. Aa, hiç acele etme, yavaş yavaş. Ha, aferin işte. Ha, sadece uç kısmını biraz daha daraltabilirsin. Evet, evet.
Yani çamura dokundum, böyle çok heyecanlıydım. Dokundum ve çok, çok güzeldi. Böyle yumuşacık. Ben e, şu e, neydi adı? Sürahi yapmaya karar verdim. Sürahi yaptığımda çok güzel el oldu ve <clears throat> parmağımla şekiller verdim. Şekiller verdiğimde de çok, çok güzel bir vazo ortaya çıktı.
Bugün okulda çömlek yaptık. Çok eğ- çok eğlenceliydi. Öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Bugün okulda çömlek yaptık. Sonra elimizi çamura değdirdik. Sonra güzeldi. Çok güzeldi.
Bugün okulda çömlek yaptık. Aileme, aileme sonra göstereceğim. Sonra e, kendime saklayacağım bir yerlerde.
Çömlek yaptık. Ee, buradalar. Ee, ömür boyu saklayacağım. Çok eğlendim. Çok hoşuma. Yani çok güzeldi. Bugün okulda çömlek yaptık. Ee, çamurdan ilk defa e, eşya yaptım. Ee, bunu ömür boyu saklayacağım.
Biz bugün e, çömlek yaptık. İlk kez e, ilk kez elimizi e, şey çömleğe de, değdirdik. Çok güzeldi. Bu, ben de bunu yaptım. Benim artık ilk kez bir eserim oldu. Anneme babama göstereceğim, gurur duyacaklar. Ee, ilk kez elimi çam- çamura verdim. Çok güzeldi. Bugün arkadaşlarımızla çömlek yaptık. Elimizi çamura, çamura dokundurduk. Çok mutlu olduk.
Bugün e, öğrencilerimizle beraber çömlek yapımını gördük. Bizzat oturduk torna başında öğrencilerimize yaptırdık. E, yüze yakın öğrencimiz etkinliğe katıldı. E, öğrencilerin e, özgün bir eser yaratması, kendilerine ait bir anı oluşturması adına e, unutulmaya yüz tutmuş bu e, çömlekçilik e, sanatını icra etmeye çalıştık. Ee, çok mutlu oldu. Hepsi torna başına oturur oturmaz, toprağa dokunur dokunmaz çok mutlu oldu. Yüzlerinde gülücükleri görünce biz de mutlu olduk.
Çömlekçilik sanatı ya da tornada çömlek yapma e, olayı çocuklar için çok önemli. Yani hem ellerin fiziksel gelişimi için, ince motor becerinin gelişmesi için, estetik kaygılarının e, biraz daha e, oturması için ve yaratıcılık gücünün de daha da artması için bu tür etkinliklerin e, e, önemi büyüktür. E, gittiğimiz okullarda ilk defa e, torna makinesiyle, çömlekçi sanatıyla tanışıyorlar. Bu onlar için var ya çok önemli bir deneyim e, ve ilk deneyim olmuş oluyor, ilk heyecan olmuş oluyorlar. Çömlekçi ilk, ilk eserini yaratmış oluyorlar. Dolayısıyla çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. E, Evet. Evet. Ha, çok güzel.
Şöyle dokun. İki parmağı. Sen döndün mü? O dönüyor.
Evet. Daha da geniş oldu, gördün mü güzelim?
Torna dönüyor, korkmayın.
yirmi beş.
Tamam, yeter.
Esra Hanım, ve şuraya bak. Bak, bunu şöyle buna bastığım zaman bak farklı oluyor. Bak.